GameGaraj'dan herkese merhaba. Bu videomuzda Graffiti 5T12 3050 model oyuncu bilgisayarımızın teknik özelliklerine ve oyun performansına yakından bakacağız. İşlemciden başlayarak sistemin özelliklerinden bahsedelim. Sistemin iç kısmına baktığımızda işlemci olarak Intel'in 4 çekirdekli 1700P soket yapısına sahip Core i3 12100F işlemci modeli bulunduğunu görmekteyiz. Anakart olarak ise işlemcinin verimli ve stabil çalışmasına olanak sağlayan BioStar H610MH model anakartın sisteme konumlandığını görmekteyiz. Sistemin anakartında bulunan 2 adet bellek yuvası sayesinde maksimum 64 GB kapasiteye kadar bellek desteğine olanak sağlamakta ve anakartta bulunan 4 adet SATA bağlantı yuvası sayesinde fazladan SATA SSD veya hard disk kullanılabilmektedir. Sistemde RAM olarak ise 16 GB 2x8 3200 MHz DDR4 CL16 bellek kullanıldığını görmekteyiz. Sistemin depolama kısmında ise 2,5 inç SSD disklere kıyasla daha hızlı ve yüksek kapasite okuma yazma teknolojisine sahip Kingston SNVS 500 model 500 GB M.2 NVMe SSD kullanılmaktadır. Ekran kartı olarak fiyat performans odaklı GDDR6 belleklere sahip Palit RTX 3050 Dual 8 GB 128 bit ekran kartı modeli kullanıldığını görmekteyiz. GameGaraj.com üzerinden sipariş vermek istediğinizde sistem içeriklerini özelleştirebildiğinizi belirtelim. Bellek ve depolama dahil birçok bileşenleri ve aksesuarları özelleştirerek satın alabilirsiniz. Sistem kasası 48 cm yükseklikte, 41 cm derinlikte ve 21 cm genişliktedir. Kasanın soğutma görevini 3 adet 120 mm ön panelinde, 1 adet 120 mm arka bölümde olmak üzere toplamda 4 adet RGB aydınlatmalı fanlar üstlenmektedir. Bu fanları kumanda üzerinden kontrol edebilmekteyiz. Ayrıca RGB destekli anakartlarda anakarta bağlayarak yazılım üzerinden de yönetebiliyoruz. Kasanın ön tarafına baktığımızda bu bölümdeki şeffaf paneli sistem yanında gelen markörlü kalem ile istediğimiz şekilde tasarım yapabilmekteyiz. Arka aydınlatması sayesinde bu bölüme yaptığımız görsel tasarımların çok şık durduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca istediğimiz zaman yaptığımız çizimleri kasa yanında gelen temizleme mendili ya da kuru bez ile rahatlıkla silerek yeni çizimler yapabilmekteyiz. Tamamen yaratıcılığa dayalı bu panel günümüz bilgisayar kasalarına nazaran oldukça eğlenceli bir yapıya sahip. Ön panelin yanında yer alan mesh yapı sayesinde kasa içerisinde akıcı bir hava sağlanabilmektedir. Üst panel tasarımı kasa içi hava sirkülasyonuna yardımcı olduğu gibi aynı zamanda burada bulunan mıknatıs özelliğine sahip toz filtresi sayesinde cihazı toza karşı koruyabilmektedir. Bu toz filtresi çıkartılıp kolayca temizlenebilmektedir. Alt kısmına baktığımızda güç kaynağı fanı içinde çıkarılabilir toz filtresi olduğunu görmekteyiz. Kasanın yan kapağı ise temperli cam yapıya sahiptir. Kasanın bağlantı ve giriş çıkış portlarını incelediğimizde ön panelinde bir adet güç butonu, bir adet disk işlem ışığı, bir adet reset butonu, bir adet USB 3.2, 2 adet USB 2.0, Bir adet 3.5 mm ses çıkışı, bir adet 3.5 mm ses giriş portu olduğunu görmekteyiz. Kasanın arka tarafına baktığımızda ise bir adet VGA, bir adet HDMI, 4 adet USB 2.0, bir adet PS2 klavye mouse bağlantı yuvası, 2 adet USB 3.2, 1 adet Gigabit Ethernet portu ve 3 adet 3.5 mm ses giriş çıkış portları olduğunu görmekteyiz. Bu portların altında Palit RTX 3060 Dual 12 GB 192 bit GDDR6 LHR ekran kartının 1 adet HDMI, 3 adet DisplayPort çıkışı bulunmaktadır. Ayrıca anakart üzerinde görüntü çıkış portları olduğundan bahsetmiştik. Sistemde harici ekran kartı bulunduğundan bu görüntü portlarına ihtiyaç duyulmamaktadır. Anakart üzerinde yer alan görüntü portlarının kullanılmaması gerektiğini tekrardan hatırlatmak isteriz. Sistemin en alt bölmesinde konumlandığını gördüğümüz 650 Watt 80 Plus bronz sertifikalı güç kaynağı verimli ve stabil bir besleme sağlamaktadır. Graffiti 5T12 3050 adlı cihazımızı güncel 3 farklı oyunda gerçekleştirdiğimiz oyun testlerine yakından bakalım. Ayrıca testlerimizi oyun içi grafik ayarlarının orta grafik ayarlarında ve 1080p monitör ile yapılmış olduğunu belirtmek isteriz.
You're in the lead. Your team's first to reach halfway.
Good one.
Fight!
We go! Enemy down. Rest.
Jett grounded.
Oyun testlerinde de gördüğümüz gibi Graffiti 5T12 3050 sistemimiz güncel oyunları akıcı şekilde oynatabilmektedir. GameGaraj olarak bu videomuzda Graffiti 5T12 3050 model oyuncu bilgisayarını incelemiş ve test etmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere.